Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte babamın aldığı böyle hediyeleri göstereceğim. Ama bir sürü şey var. Şimdi göstereyim size. İlk babam bunu ısrarla istedi. Şöyle ee, ne bu? Uzaylı İngilizce öğrenme kartları. Koyalım, birazdan açacağız. Bu ne? Rubik Küp. Brawl Stars'lı kumbara. Şöyle. Ve Brawl Stars'lı strateji oyunu. Şöyle arkası da böyle. Şimdi açmaya başlayalım. Bir dakika, benim burada bir şey olacaktı. Yokmuş. Makasımı alayım. Evet, şimdi biraz öne geleyim. Şunu açalım ilk. İlk şu en küçüğünden başlayalım. En küçüğü şu. Zaten bence kumbarayı açalım ilk. Yani açmaya gerek yok. Böyle satılıyordu. Ee, böyle kumbara. Üstünde Brawl Stars yazıyor. Ee, Colette de yok. Çünkü Colette dün falan gelmişti. Bu da daha yeni yapılmadı. Şöyle karakterleri göstereyim. Nita, Bull, sonra Piper, Pam var. Eski Pam. Burada da Poco, Tara, Mortis, El Primo. Eski El Primo. Bir de şurada Ricochet var. Nerede o? Şurada Ricochet var. Eski Rico yani. Evet, şunu koyalım bir kenara. Şimdi öbürüne başlıyor yani gösterelim. Aa, açılıyor. Neyse. Şöyle İngilizce e, öğrenme kartları. Nereden açılacak bu şimdi? Şöyle açalım. Hmm. Bu herhalde memory, memory gibi bir şey. Şöyle kart. Böyle uzaylı var. Sonra U F O var. E, teleskop var. Onun altına İngilizce yazıyor. Baba, an, annemle babam bunu çok istedi. Ben de aldım. Zaten fiyatı bayağı uygun ama spoiler vermemek için söylemeyeceğim. Evet, buna da baktık. Şimdi en son Brawl Stars'lı e, şeyimize bakacağız. Strateji oyunumuza. Bu kübrik diyor. Aslında Rubik küp bu. Şimdi açıyoruz. Şöyle şuradan. Açıldı. Şuradan Rubik küpümüz bizim.
Çıksana. Çıkmıyor. Bunu da böyle atabiliriz. Gelenek bu bizim. Böyle bir Rubik küp yani bunu çözmesi çok zor. Biz bütün Türkler bunu böyle böyle yapıyor. Ve e, Netflix'te ben bir şey izledim. E, Rubik küpün şampiyonasını yapıyorlar. Ve adamlar e, dört ay üç nokta iki saniye falan yapıyorlar. üç saniyede şu e, dağınık küpü bitirebiliyorlar yani. Biz şöyle şöyle yaparken adamlar şöyle şöyle yapıyor yani. Evet, bunu da bu kenar, bir kenara koyabiliriz. Evet. Başka bir şeyimiz yok herhalde. Evet. En son gelelim Brawl Stars'lı strateji oyunumuza. Strateji yazıyor. Evet, açabiliriz. Şöyle arkasından açalım. Malum pahalı bir şey. Şuradan açıyorum. Evet. Hadi açalım. Ama böyle yaptım. Boş verin. Siz onu anlarsınız. Şurada ilk Brawl Stars'ın çıktığı e, hani burada yüzde yüz şey yazıyor falan. Burada Shelly var. Colt var ve Poco var. Burada Spike'ın bombası var. Burada e, Mortis'in yarasaları var. Altında Brawl Stars strateji yazıyor. E, karakter kartı, ödül, ödül veya ceza kartı, oyun hatırası, oyun piyonu varmış. Şimdi arkasına bakalım açmadan önce. Şöyle içinde bir tane oyun piyonu göremiyorum ben. Heh, şurada iki tane oyun piyonumuz var. Şurada e, şey kartlarımız var. Ve arkadaşlar orada benim Brawl Stars kartlarım var. Onu da Antalya'ya gidince almıştım. Onu açtım ama e, te, kameranın şarjı bitti. O yüzden onun da videosunu aktaracağım gene sizlere. Evet, burada kartlarımız, oyuncu kartlarımız. İsterseniz şimdi açalım ve iki oyuncuymuş. altı artı altıymış. Evet, açıyoruz. Oo, oo, oo. Bu ne? Nasıl oynanır yazıyor burada. Brawl Stars strateji nasıl oynanır? Bunu da buraya koyabiliriz. Malum pahalı bir şey. Burada oyuncu kartlarımız var. Shelly gözüküyor. Gene Shelly var. Birazdan bunlara bakarız. Burada iki tane oyuncu piyonumuz var. Bir bu. Yani piyon, satranç, satranç piyon değil. Şöyle bir mavi, bir kırmızı. Bir ve şeyin e, renklerine göre. O bir tane kırmızı var, bir de mavi var. Şurada falan.
Evet, şimdi bu neymiş? Geri al. Üzgünüm piyonunu bir geri, bir adım geri al diyor. Ve he, bu yedeği herhalde, anladım. Bir şey olmaz, düşsün, zaten yedeği var. Evet, şimdi bu neymiş? Belki yedeği değildir o, bilmiyorum. Alırım videonun sonunda. Şimdi oyun platformu herhalde. Şu kutuları bir düzenleyeyim ben. Yani kaldırayım. Tamam. Şimdi şu oyun platformunu açabiliriz. Ya bu kadar mı şey olur ya? Kazıklık mı olur? Buruşturmuş, buruşturmuş. Bari bir ip falan bağlasaydınız. Lastik ne? Yani biraz. O elim acıdı. Şöyle açalım. Finish start yazıyor. Bu kuşatma sanırım. Aynen. Kuşatma bu. O güzel görünüyor ha. Yani karton iyi ama kart iyi karton. Bu postere benziyor. Şöyle göstereyim. Allahu Ekber. Bayağı kuşatmaya benziyor ama bu. Bu Monopoly'e benziyor ya. Benim Monopoly Gamer'ım var. Onun da videosunu çekerim yakında. Fakat çektim de e, daha yüklemedim. Şurada Allah Allah, gene oyundan çalmışlar bu şeyi. Abi bu kadar mı şey e, fakirlik olur ya. Bari aranızdan bir tane çocuk e, oğlu falan e, çalışanlarından oğlu falan bir şey oynar. Oradan resim çekerler. Gene şey yaparlar. Böyle mi kuşatma yapılır ya? Kuşatmanın şeyine bakın. üç yüz bin mi yazıyor? Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Burası start, burası finish. Evet. Bunu da gördüğümüze göre sonra geçebiliriz. Zaten şu kullanma kılavuzumuza da gerek yok ama yine de atalım yani, gerek yok. Şu kartı gene ayağımla almaya çalışıyorum. Hadi lan gel. Evet, burada. Şimdi bakalım. Şurada e, eski Brawl Stars logosu var. Şimdi Brawl Stars oynayanlar bilir. Şimdi gülücük oldu. Bu böyle kuru kafa değil. Bunları birazdan açacağız. Şimdi küçükten aç, küçüğü açalım ilk.
Açıl açıl. Yere mi düştü bu da? Her şey yere düşüyor ya. Bunların yer, bunların gözleri yerde. Şöyle. Burada da ceza şeyleri herhalde. İşte burada e, piyonu sekiz adım geri götür, bir adım geri götür falan filan yazıyor. Falan filan değil de. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Annem konuşuyor telefonla. Ben en iyisi konuşayım onun sesini duymamanız için. Evet, onun da aynısı herhalde şu. Şimdi karakter kartlarımıza bakalım. Şimdi herhalde ne kart seçer, ne kart seçersek şu e, piyonda mesela o karakter. Mesela ben şey seçtim, şu şeyle oluyor. Mesela arkadaşım da Colt seçti. O da Colt oluyor. Evet, şimdi şunları da açabiliriz. Bir tanemiz, bir tanesini açmamız yeter zaten. Şöyle Dynamike var. Vay, yapışmışlar birbirine. Bull var ama Bull yeni Bull. Colt var. Dynamike var. Bir sürü var. Bo. Bo bo bo. Allah Allah. Buna iki tane var ya. Durun. Bo. Bilmiyorum abi. Allah değişik. Annem gene oradan konuşuyor. Ne söylüyorsa buradan da duyulmuyor. Neyse, ben bunu sonra lastiklerim. Evet, şu en son biraz daha inceleyelim. Şöyle iki tane piyonumuz vardı. İki tane ceza kartımız. Bir tane oyun platformumuz. Bir tane kullanım kılavuzumuz. Ve ee, karakter kartları. Bu arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve zil bir orada zil var. Oraya basarsanız e, yeni video attığımda haberdar olabilirsiniz. Öbür videoda görüşürüz. Bay bay.